Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling for you.
Selamlar arkadaşlar. Canım Summit'te. Şimdi dedim jungle'da ne alalım abi? Full gank atacağız. İzleyin şimdi. Full gank no power'ı göstereceğim size. Maç. Okey. Şu sesi biraz kısayım ya. Hadi bakalım abi. Şöyle hızlıca çevirelim. Gelelim bir de. Gelelim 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 gelelim. Bug'ı gördünüz mü? Ekrandaki bug'ı.
Vermemiz lazım.
Garip bug vardı.
Bitiremem. Şarkısız kahraman olamayız.
Başlamış mı bu? Başlamış. Aha burada. Keseriz lan. Keseriz gel.
Ben arkandayım. Az daha düşüyordum. Yumrukla yardıma geldik.
Kestik ya burayı. Gelin lan buraya. Neymiş ya takımında değiliz. Abi cana bak herifin ya. Ah az uyumasanız. Bot.
Zor geliyor.
Önünüze bak lan. Bot dedi harbi uyuyor ya. Ah bir tane kiri kastırıp ölecek adam.
Önce bıcık.
8 kere ping attım abi. İnsanların hem gözü görmüyor hem kulağı duymuyor oğlum. Değişik, garip. Neyse bakalım, yapacak bir şey yok abi.
Hadi maceranın hakkını verelim artık.
Botu camplemek istiyorum ama çocuklar çok AFK. Emin olamadım. Midi campleyebilirim ya. Yasuo troll bir şeylere benziyor, anlamadım ama. Bir campleyebiliriz. Titbin'e benziyor. Warwick'i biz E atıp kaçacağız arkadaşlar. Warwick'te pek işimiz yok.
Kahramanlar sarılmaz.
<clears throat> Adam troll ya. Warwick player yani. Bence de.
Kürk yumağı.
Ne oldu lan Yasuo kesiyor bizim çocuğu itemsiz Yasuo. Şaka mısın oğlum, nasıl oluyor? Bu neydi? Garip. Garip bir durum. Nasıl ya? İtemsiz Yasuo nasıl kesti lan? Nasıl başardı böyle bir şey itemsiz Yasuo ya? What? Tutar tutsa da kesemem ki.
Yetice de kaç harceniyor?
Bu abi.
Ya osurup
Gel baba. Onunla gel. Gel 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 gel.
Bu ne abi? Şaka mısın sen? Adam dümdüz flash'a bastı. Ne almış Warwick? Bu nasıl ürün lan? Blitz mi ne oğlum? VV ürün ne? Adam Blitz oynuyor sanki. Oo bu ölmüş. Oğlum ne yapacağız? Her yere koşuyoruz. Geldim ya. Geldim geldim gel. Onu da alırdık be. Neyse gidelim madem. Gidelim. Ya su itemsiz Yone'yi nasıl kesti ya az önce? Az önce imkansız bir şey başardı adam. İtem yokken kesti lan çocuğu. Garipti. Baboş gel girelim ya. Artık çekinme bence go. Geliyorum bebeğim hadi. Shut W falan. Çok sinirli geliyorum ona bak.
Bir dilek hakkım olsa ne dilerdim ulan?
Ha flash at herif. Bir bug oluyor ya. Siyah ekran bir şey oluyor. O ne?
Arkasını kaşıyabilmeyi.
Neyin pingini atıyor ya? Ne yapabilirim ya? W yok falan hani. Allah'ım sabır yarabbim. TR serverına girdim niye pişman oldum ben ya? Ay iyi ölecek bizim çocuk. Yasuo vursa bari. Ay ikili aldı. Burada benim yapacağım hiçbir şey yok ki. W'm yok. Q'm zaten vurmuyor. İtemim yok. Urgot ölmeyecek. Niye zorluyorsun ki? Yani. Ve benim pingliyor. Neyse bakalım. Kimi zırh ne ya bu ya? Manyak herif ya. Red'in çıkıyor kanka 15 saniye sonra Red'ini ben hüpletirim. Scott'la mı gidiyor? Galiba.
Sona kalan leş kokulu yemek.
Orman dönemiyoruz. Her yer aksiyon acı.
Tamam, zehirli de olsun.
Bak ya. Neymiş ya böyle? Herkes bizde acı. Anlıyorum abi. Urgot'a baksana ya. Yani ne diyeyim ki?
Sen yanımda olduğun sürece bana her şey eğlenceli bile.
Bu abi. Ya Warwick neden gıcısın lan? Gıcık herif ya. Gel oğlum buraya. Oynarız ya. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Hadi dalıp bir şeyleri titretelim.
Hadi oğlum oyna buraya. Bir şeyler yapalım artık. Orman dönelim ya. Scuttle'ı vermiyorlar bana ya. Herifler sapık gibi oynuyor adamlar. Bir Scuttle alacağım 100 kişi koşuyor oraya. Neymiş ya bu Scuttle aşkı TR'de?
Oyna baba, oyna baba, geldim buraya. Vur şuna. Aa, kaçacak mı? Yok baba, kimse kesemiyoruz. Döndüm baba. Aha. Aha, güzel güzel. Virajı iyi aldık hacı. Nasıl bir oyun ya? Bitmeyen fight oyun yapmışlar. Redimizi alalım. Warwick istiyor mu burayı? Allahu Ekber. Ne oluyor lan? Isırayım bari. Bu ne? Oy, Yoni'yi oynadı ama çık kanka.
Ama güçlü bir tek ben büyüğüm.
100 kişi var. Bu ne lan? Yardım etseler çözeceğim de yok kanka ya. Rakip bot lane'e bak abi. Yuh, onlar bile mi de gelmiş? Ne oldu böyle anlamadım. Blues alalım da Blues'suz olmaz. Geldim bebeğim.
Hadi adımlarımızı sayalım. 2, 10, 1, 2, 10, 2.
Fazla yaklaştın.
Ölme ya kanka. Niye ölüyorsun ki sen, ölme. Değil mi? Bir canla kaç anasını satayım. Geldim ona. Warwick var orada oğlum. Lan oğlum ejderi bulduk. Warwick nerede ya?
Korkmayın macera dostlarım.
Bu ne ya? Herkes bir yere kaçıyor. Onu aldı. Okey. Neyse. Warwick benim orman dönüyor olabilir ya. Onun Blues'una gitse miydik? Gidelim bence Blues'una. Hadi erken oyunda hasarımız yok ki. Üzüyor ya benim durum ama okeyiz.
Açığı düşüreceğim.
Topta free kill var.
Ben düşürmeden olmaz.
Bunu alalım hemen. Ya dive atma şuna. Aha tek at lan. Efe nasıl tek at lan?
Düşemezsin.
Garip.
Onları kar topuna dönelim.
Bizim Nasus takipte ya. Burada burada. Saldı burayı.
Gezdiğimiz yetti mi? <laughs> Çaktın mı? İçinden gülüyorsun değil mi?
Ya al şunu ya. Adamsın, helal lan. Ay sal oğlum o çocuğu ya. Bu neymiş oğlum? Her yerde adamlar Hamit'te. Vursa ona vur ya. <laughs> Boş ver sen. <laughs> Onu boş ver. Öyle bir oyun dönüyor ki her yerde fight, aksiyon bitmiyor baba. Neymiş ya böyle ha?
Neymiş ya aga? Dönelim hızlıca. Full orman döneceğim, base atacağım. Ya da iki kamp alıp base alalım ya. Parayı harcayalım. İki kampa iki item geliyor çünkü otomatik. İyi olur. Acayip bir oyun dönüyor, anlamadım. Çok fena fight dönüyor arkadaşlar. İki Nunu almışım. Full clone fiesta oyun yani. Her yer fight. Yone iyi oynuyor ya. Daha az önce Yone'yi nasıl kesti adam onu anlamadım ben. Şey yokken itemsiz Yasuo Yone kesti. Nasıl oldu bilmiyorum. Helal olsun vallahi. Yasuo bir şey yaptı demek ki. Ekstek alalım. Ya da ekstek almayalım ya. Karasat var ya dimdüz. G tırpanı. Vurdum bayılsın ya. Böyle bam diye koyayım adamlar bayılsın.
Benim kayacıl yemeği seviyormuş.
Biraz AP'mizi arttırırsak tekleriz adamlar. Nunu biraz erken oyunda zayıf arkadaşlar AP'si. Takım destekli oynaması gerekiyor. Ama oyun uzayınca bir güçleniyor, bir güçleniyor yani. Öf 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 öf. Anlatamam. Rakip jungle'a girmek lazım işte. Mesela bu iki camp'i almak yerine gidip adam orada Gromp'unu kurdunu ısıracaksınız, anladınız mı?
Kımıldamazsak görünmez olabiliriz.
Şey mesela Herald'ı güzel alır.
Ben seni hep görürüm benim.
Ekmek Herald. Biraz hızlı hızlı yiyeceğiz şimdi. Güzel. Nasus takipte ya. Aferin lan Nasus, biliyorsun abi oyunu. Güzel güzel güzel. Rakipler Yasuo trollemezse zor bir maç olabilirdi bize ama Yasuo trollemezse bayağı iyi oldu ya. Bunu almaya çalıştığı için gitmeyeceğim oraya abi. Ayıp yaptı çünkü. Warwick ne gıcık bir ürün girmiş ya. Slow oluyor filan. Geliyorum kanka, dayan. Oha.
Acı sınır tanımaz. Başardık Vera.
İğrençsin sen ya.
Annem orada bir yer.
Onu kes Serhat ya.
Duyuyorum beni. Her uyuduğumda. Böyle bir hismiş.
Allah ben tanklayamam, canım az. Bro tanklayamam, sorry. Farm al istersen, ben bir scuttle alacağım. Ha, botu açabiliriz ha. Mana bit lan. Allah, şunu açalım hemen. Koş. Koş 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 koş. O aldı zaten. Güzel. Bu da vursun şöyle. Buraya gideyim buradan.
Saçlarındaki üzüntü yüzünden mi Yakıyorlar. Onu döve döve sökeceğim.
Bir sal beni ya iğrenç herif. Tam bir kuduz köpek değil mi? 32 farm Warwick mahvolmuş lo ha. İğrenç hareketler yapıyor ya buna. Bunu base'lesek mi? İki kamp alsak level geliyor aslında ama biraz daha gank atabiliriz. Mejai build'i yapmadık ya. Yapsa mıydık? Kesemezler bizi bence.
Hazine aramayı unutma. Kuru kafalar, sonra paslı kılıçlar. Süper. Nono'yla Bella yetişiyor.
Kaşınıyor ya. Kaşınıyor ya. Ne istiyorsun ya? Ne istiyorsun oğlum? Çık hayatımdan ya. Allah Allah. Manyak mıdır nedir? Ne istiyor acaba? Ha, al sana buff. Eşşoğlu eşek seni ya. Bir saattir bir şey istiyor anlamadım. Bir de bir ormanımda herif. Uy, güzel güzel güzel. Tamam artık ya. Kaçamam kanka.
Sihre inanırsanız.
<laughs> Flash attı lan oğlum, ne adamsın ya. Gidiyorum. Gidiyorum. Alırsınız ya siz kekeler. Warwick Blue'sunda. Warwick. Aha FF attılar. Aa, niye FF? Herifler FF attı. <laughs> Niye? <laughs> Tito'lar galiba. Allah Allah ya. Gerçekten öyle FF gördüm. Çok Tito oldu herifler ya. FF şey oldu, mentalleri patladı. Ama İlk 5 maçta demek ki böyle adamlar geliyor. Garip de abi. Ama Yasuo ben raporlayacağım. Yasuo çok troll bir şeyler yaptı, anlamadım abi. Şurada bir şey vardı yani. Bir şey de vurmamışız. Neyse bakalım. Biz şey